Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Veli Yiğit, iyi yayınlar konuklarınızla birlikte. Tüm izleyicilerimize de Samandıra Can Bartu tesislerinden mutlu günler. Saatler 19'u gösterdiğinde Fenerbahçe ligin son haftasında İstanbulspor'u konuk edecek. Biraz önce Konya'daki gelişmeleri Tibet anlattı. Kadıköy'deki gelişmeler için de gün boyu TRT Spor ekranlarında izleyicilerimize buluşmaya devam edeceğiz. Bir yandan tabii gözler kulaklar Konya'da olacak. Galibiyet Fenerbahçe'ye yetmiyor bu akşam. Konyaspor'un Galatasaray'ı mağlup etmesi gerekiyor. Camianın maç saatine kadarki beklentisi bu yönde. Sizin de söylediğiniz gibi birçok eksik futbolcusu var Fenerbahçe'nin. Birazdan muhtemel 11 ile beraber bu eksik oyuncuları da sayacağız. Ligde 96 puanı bulunuyor İsmail Kartal'ın ekibinin. Geçtiğimiz hafta Galatasaray'ı deplasmanda 1-0 mağlup ederek moral bulmuştu Fenerbahçe ve şampiyonluk iddiasını da son haftaya taşımış oldu bu galibiyetle. Ardından dün akşam saatlerinde yapılan son taktik antrenmanla da futbolcular kampa girdi. Arkamda görmüş olduğunuz tesislerde bir kahvaltı yapıldı. Ardından maç toplantısı yapılacak. Saatler 17'yi gösterdiğinde de Fenerbahçeli futbolcular Ülker Stadyumu'na doğru yola çıkacaklar. 10 eksik futbolcusu var Fenerbahçe'nin. Notlarımı bir yandan kontrol edeceğim ki 10 eksik hiçbir o futbolcunun ismini atlamayalım. Sakatlığı bulunan isimlerden başlayalım. İrfan Can Kahveci, İsmail Yüksek, Cengiz Ünder, Krunic ve Serdar Aziz. İrfan Can Kahveci ve İsmail Yüksek'in kadroda olma ihtimali bulunuyor. Onun altını çizelim ama ilk 11'de forma giymelerini beklemiyoruz. Mücadelenin gidişatına göre aslında oyuna girmelerini de beklemiyoruz ama çok eksik futbolcu olduğu için en azından kadroda değerlendirebilir bu iki ismi İsmail Kartal ama ilk 11'de olmayacaklarını söyleyelim. Kart cezalısı isimler var. Michy Batshuayi sarı kart cezalısı. Alexander Djiku da Galatasaray derbisinde gördüğü kırmızı kart sebebiyle cezalı. Bu iki isim kart cezalısı. Derbinin ardından yaşanan olaylar neticesinde ceza alan 3 isim: Oosterwolde, Mert Hakan Yandaş ve İrfan Can Eğribayat. İrfan Can 3 maç ceza aldı, Oosterwolde 1 maç. Mert Hakan 5 maç ceza almıştı ama 4 maça indirildi. Bu 3 ismi de dahil edersek 10 futbolcu bugün Fenerbahçe'de forma giyemeyecek diyelim ve Fenerbahçe'nin muhtemel kadrosunu izleyicilerimizle paylaşalım. Kalede Dominik Livakovic'in oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Osayi, solunda Ferdi. Stoper hattında Çağlar Becao. Orta sahada Sebastian Szymanski, Fred, sağda King, solda Tadic ve ileride çift forvet Serdar Dursun ve Edin Dzeko'yu bekliyoruz. Tabii bu çalışmalar dahilinde edindiğimiz bilgiler neticesinde 4-4-2 formasyonu izleyicilerimize aktarıyoruz. Herhangi bir değişiklik olması durumunda Fenerbahçe ideal Formasyonuna da dönebilir tabii ki bu kadroyla. 4-2-3-1 şeklinde Serdar Dursun'u 10 numarada denediği maçlarda olmuştu İsmail Kartal'ın. Yabancısına da takılmadan hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe'nin çok beklenen, merak edilen 11'ini artık maç saatine doğru göreceğiz.
Fenerbahçe'de ayrılık resmen açıklandı. Devre arası transfer döneminde Fenerbahçe'ye katılan ve bugün aktif futbolculuk kariyerini noktalayacak olan İtalyan savunma oyuncusu Leonardo Bonucci, Sarı Kanarya'da anlamlı bir veda töreni düzenledi. Bonucci, İstanbulspor ile oynanacak maç öncesi Can Bartu tesislerinde yapılan son antrenman öncesinde teknik direktör İsmail Kartal ve takım arkadaşları ile bir araya geldi. Tüm takımın imzaladığı özel bir Fenerbahçe forması Bonucci'ye hediye edildi. 37 yaşında futbolculuk kariyerini sonlandırma kararı alan Leonardo Bonucci, "Bu harika ailenin bir parçası olmak benim için bir zevkti. Saha içinde ve dışında en iyimi göstermeye çalıştım. Ancak en önemlisi yarın son savaşımızı vereceğiz. Kariyerimi bir kupayla bitirmek istiyorum ve yarın şampiyon olma şansımız var. Herkese teşekkür ediyorum" diyerek sözlerini tamamladı. Fred'in yanına bomba transfer. Süper Lig'de şampiyonluk umutlarını son haftaya taşıyan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Mevcut Başkan Ali Koç ve eski Başkan Aziz Yıldırım'ın başkanlığa aday olduğu olağan seçimli genel kurul için geri sayıma geçen Fenerbahçe transferde gaza bastı. Hareketli bir yaz transfer dönemi geçirmesi beklenen Kanarya, orta saha takviyesi için kolları sıvadı. Fenerbahçe'de bu sezon başarılı bir performans sergileyen İsmail Yüksek, Avrupa kulüplerinin radarına girdi. Sarı Kanarya, istenen teklifin gelmesi halinde milli futbolcuyu satmayı düşünüyor. Ara transfer döneminde Milan'dan kadrosuna kattığı Krunic'ten beklenen katkıyı alamayan Kanarya, aradığı ismi Belçika'da buldu. Orta sahaya tartışmasız bir transfer yapmak isteyen ve Fred'in yanına karakterli bir oyuncu alabilmek için kolları sıvayan Sarı Kanarya, Belçika'da Kulüp Brugge forması giyen 23 yaşındaki Nijeryalı yıldız Rafael Onyedika'yı gözüne kestirdi. Fenerbahçe Sportif Direktörü Mario Branco'nun yakından takip ettiği futbolcu için detaylı araştırma yaptığı ve yönetime oyuncunun alınması yönünde bir rapor sunduğu ortaya çıktı. Fenerbahçe, Onyedika'nın transferi için girişimlere de başladı. Ön libero, stoper ve merkez orta saha pozisyonlarında oynayabilen Onyedika'nın Kulüp Brugge ile sözleşmesi 30 Haziran 2027'ye kadar devam ediyor. 1.84 boyundaki futbolcuya güncel verilere göre 8 milyon euro değer biçiliyor. Bu sezon tüm kulvarlarda 48 maça çıkan Onyedika 4 gol atarken 2 de asist katkısı verdi. Onyedika'nın da Kanarya'ya sıcak baktığı gelen haberler arasında. İrfan Can Kahveci İspanyolları birbirine düşürdü. Fenerbahçe'nin yıldızı İrfan Can Kahveci sezon sonunda Sarı Kanarya'ya veda edebilecek isimlerden biri. İspanyol ekipleri Villarreal ve Sevilla milli futbolcu ile yakından ilgileniyor. İrfan Can'ın temsilcisi Batur Altıparmak son bir ay içinde iki kez İspanya'ya giderek görüşmelerde bulundu.
Fenerbahçe'de önümüzdeki ay başkanlık seçimi olduğu için şu anda iç transferle ilgili hamlede bulunulamıyor. Ali Koç veya Aziz Yıldırım'ın başa geçmesiyle birlikte daha somut adımların atılması bekleniyor. İrfan ayrılma konusunda ısrar ederse mecburen bu yaz satılacak. Fenerbahçe'de bu sezon 46 maçta süre bulan 28 yaşındaki futbolcu 18 gol attı ve 12 asist yaparak 30 gole katkı verdi. Güncel piyasa değeri 9 milyon euro olarak gösterilen İrfan Can Kahveci'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. İrfan Can Kahveci'nin durumu sezon sonu netlik kazanacak. Ferdi Kadıoğlu'nun yeni adresi netleşiyor. Fenerbahçe'de sezonun en etkili isimlerinin başında gelen Ferdi Kadıoğlu yuvadan uçabilir. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un daha önce yaptığı açıklamada, "Benim tahminim sezon sonunda yeni bir hikayeye yelken açacak" dediği Ferdi Kadıoğlu'nun ciddi bir talibi var. Uzun süredir Ferdi Kadıoğlu'nu izleyen Arsenal, milli futbolcuyla ilgili ilk somut adımı atmaya hazırlanıyor. Arsenal, Ferdi Kadıoğlu ve menajeriyle prensip anlaşmasına vardı. İngiliz devinin sezon biter bitmez ise Fenerbahçe ile masaya oturacağı belirtildi. Fenerbahçe'nin bu görüşmede 20 milyon eurodan aşağı bir teklifi kabul etmeyeceği ifade edildi. Ferdi Kadıoğlu bu sezon 50 maçta Fenerbahçe formasını giydi. 24 yaşındaki futbolcu bu karşılaşmalarda 3 gol ve 5 asistlik performans gösterdi. Fenerbahçe'de ayrılık kararı. Fenerbahçe'de gelecek sezonun kadro planlama çalışmaları son sürat devam ediyor. İddiasını güçlendirecek bir kadro kurma hedefindeki Kanarya, transferi erkenden bitirip işini sağlama almak istiyor. Transferde hummalı bir operasyon yürüten Fenerbahçe'de mevcut oyuncuların da son durumu merak ediliyor. Sarı Kanarya'nın birçok yıldızı Avrupa'nın önemli takımlarının transfer listesinde yer alıyor. Öte yandan gelecek planlarında düşünülmeyen isimlere de birer birer veda edilecek. Fenerbahçe'de beklentilerin altında kalan Kent ile yaz transfer sezonunda yollar ayrılacak. İskoç basını Kent'in takımdaki serüveninin sonuna geldiğini yazdı. Haberde Kent 12 aydan sonra serbest oyuncu olmaya hazır görünüyor ve Fenerbahçe kabusu sona erecek. 27 yaşındaki oyuncu için artık zaman doldu. Türkiye'den ayrılacak ifadelerine yer verdi. Fenerbahçe'de 18 resmi maçta forma giyen Kent 1 gol ve 2 asistlik katkı verdi. İsmail Kartal'dan öğrencilerine ultimatom. Fenerbahçe'de yönetiminden teknik heyetine, oyuncusundan taraftarına herkesin gözü sahada, aklı Konyaspor Galatasaray maçında olacak. Sarı Kanarya son hafta kazanıp sarı kırmızılı takımın mağlup olması halinde sezonu şampiyonlukla noktalayacak. Hafta boyunca yapılan idmanlarda hem teknik direktör İsmail Kartal hem de kaptanlar diğer oyuncuların moralini yüksek tutmak için toplantılar yaparken her hazırlık sezon mutlu sonla bitecekmiş gibi yapıldı. Yapılan toplantılarda ayrıca birçok kararlar alındı. Takımda 10 eksik bulunmasına rağmen mücadelede forma giyemeyecek oyuncular da Ülker Stadı'na gelecek ve arkadaşlarına destek verecek. Böylece Kadıköy'de müthiş bir kenetlenme yaşanacak. Ayrıca sonuç ne olursa olsun sezon boyunda hiçbir maçta desteklerini esirgemeyen taraftara teşekkür edilecek.
Öte yandan son toplantıda ise İsmail Kartal oyuncularına son uyarılarını yaptı. Tecrübeli çalıştırıcının şu ifadeleri kullandığı öğrenildi. Öncelikle şunu söylemeliyim, sonuç ne olursa olsun hepinizle gurur duyuyorum. Uzun süre 10 kişi mücadele edip Galatasaray'ı evinde yenmemiz ne kadar kaliteli ve inanmış bir kadroya sahip olduğumuzu gösterdi. Evet, her şey bizim elimizde değil. Rakibimiz bir puan alması halinde bile şampiyon olacak. Ama bizim de hala şansımız devam ediyor. Her zaman sürpriz sonuçlar çıktı, çıkmaya devam edecek. Bunu sahada hiç unutmayın ve son düdüğe kadar savaşın.